Merhabalar, Tema World'ü birlikte keşfedelim. Yaklaşık bir aydır faaliyete geçmiş olan bu yer eğlence parkı, aynı zamanda AVM mantığıyla yapılmıştır. Amerikan mimarisini içerisinde barındıran yapılarıyla görsel olarak çok hoş mağazalar da girişte bizleri karşılıyor. Burası tam anlamıyla açık AVM mantığıyla yapılmış, içerisinde birçok mağazayı barındırıyor. Aynı zamanda artı güzel yanı ise eğlence alanlarının olması. Örneğin zipline, macera parkı, hızlı tren, dönme dolap, atlı karınca gibi.